Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Konsolosu Sayın Ayşe Hanım, Mezitli Belediye Başkanımız Sayın Neşet Başkanımız, meclis üyeleri, bizi yalnız bırakmayan sivil toplum kuruluşlarındaki diğer arkadaşlarımız, GİŞKAD'lı arkadaşlarımız ve GİŞKAD dostları, Mezitli Belediyesi ile beraber oluşturduğumuz GİŞKAD 10. Yıl Korumuza hoş geldiniz diyorum. Bugün hava çok güzel. Mersin'in iklim özelliği sıcak, güneşli, aslında insanlara enerji veren bir havası var. Ama ne yazık ki içimiz yanıyor. Son iki gündür yaşanan terör olaylarında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve şehitlerimize mekanı cennet olsun diyorum. Biz burada umut yeşertmeye geldik. Karamsarlık ekmeyelim, sevgi ekelim, umut ekelim yüreklere diye bugün bu açılışı yapıyoruz. Jacaranda korularımız, jacaranda ağaçlarımız çok kısa sürede büyüyen, mor çiçekler açan, çok güzel gölgesi olan ağaçlar. Umuyorum burada çok güzel zamanlar geçireceğiz hep beraber. Bu konuda bizi yalnız bırakmayan Mezitli Belediye Başkanımız Neşet Başkan'a çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. İyi ki geldiniz. Çok teşekkürler. Saygılar.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Mezitli Belediye Başkanımız Sayın Neşet Tarhan'ı alkışlarla huzurunuza davet ediyorum.
İŞKAD'ın, Girişimci İş Kadınları Derneği'nin mevcut başkan ve yöneticileri, eski başkan ve yöneticileri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değerli konsolosu hanımefendi, belediye meclis üyelerim, sivil toplum kuruluşunun değerli temsilci, bizim Mezitli halkımız, oda başkanlarımız, hoş geldiniz. İsterdik ki bugün burada bu açılışı bir şenlik havasında yapalım, müzik eşliğinde yapalım.
Bu tür açılışa dahi tereddüdümüz oldu dün. Yapsak mı yapmasak mı diye. Sonuçta hizmet yapıyorsunuz. Asfalt çalışması nasıl durmuyorsa bu tür çalışmalar da durmayacaktır diye. O izin alarak da böylesine ülkemizin kötü günlerden geçtiği dönemde bu açılışı gerçekleştiriyoruz. Bugün yine şehitlerimiz oldu. Biraz sonra ikindi namazında Toroslar bölgesinde yaşayan bir polisimizin dün öldürülmesinin cenaze töreni var. Ona katılacağım. Ama hayat böyle. İstiyoruz ki barış gelsin ülkemize. Savaş olmasın diyoruz. Bunun üzerine çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü artık tüm toplumun her kesimi duyarlılığını gösteriyor. Herkesin bazı kesimler hariç savaşa karşı olduğunu biliyoruz. Bu mücadelemizi elbette biz devam edeceğiz. Belediyeler, kent planlamaları çok önemli biliyorsunuz. Biz de açabilirdik bunu ama geldiğimizde şu sözü verdik. Hiçbir metrekare yeşil alan imara açılmayacaktır. İmara açılmış yerlerde yoğunluk bir metrekare dahi arttırmayacağız diye bu sözümüzü verdik. Ve o yolda devam ediyoruz. Bir kardeşlik olsun istedik. Kardeşlik türküleri söylensin istiyoruz Mezitli'de. Herkes mutlu olsun istiyoruz. Tüm çabamız bu yönde. Bu kardeşliğin bir örneği de Jacaranda kardeşliği diyoruz biz. Sivil toplum kuruluşlarımız, derneklerimiz, kişiler burada olduğu gibi biz yeri tahsis ediyoruz. Ağaçlandırmasını kendiler yapıyor. Her kim olursa olsun onlara bu yer tahsisi yapıyoruz. Sayısını ben de hatırlamıyorum. Çok fazla Mezitli'de bu tür koruluklar oldu. Önümüzdeki günlerde kısa erimde yine koruluk düzenleyecek kuruluşları da hemen tamamladıktan sonra bunu bir kitapçık haline getireceğiz. Ve buna katkı sunan tüm kuruluşları ve korulukların resimlerini de koyarak Türkiye'ye bunu dağıtacağız ki bu Türkiye'ye yayılsın bu kardeşlik. Bu Jacaranda kardeşliği bir vesile olmuş oluyor. Artık bundan sonra GİŞKAD zannediyorum etkinliklerini bu mekanda yapacaktır. Kutlamaları bu mekanda yapacaktır. Diğer kuruluşlar da aynı şekilde. Oldukça başarılı bir proje. Sağ olsun GİŞKAD Başkanımız Müge Hanım her zaman bizim yanımızda oldu. Destek verdi kendiler. Kadın kuruluşu olarak da özellikle kendilerine teşekkür ediyorum. Jacaranda bir anlamda kadınları temsil ediyor biliyorsunuz. Mor çiçek açıyor. Ayrıca kökleri çok güçlüdür. Kadınlar gibi sağlam diyoruz. Onun için tercih ettik. Bir de tabii dünyada bir küresel ısınma yaşanıyor biliyorsunuz ciddi şekilde. Bu ısınma ve kirliliğe karşı da bunun çevredeki egzoz gazlarına karşı da absorbe niteliği olduğu için de çevre koruma özelliği olduğu için bu jacarandayı tercih ettik.
Duyarlı olan tüm kuruluşlara, bugüne kadar destek veren ve bundan sonra destek verecek tüm kişi ve kuruluşlara tekrar teşekkür ediyorum. Girişimci iş kadınlarının sadece kendi alanlarında girişimde bulunup ekonomik kazanç elde etmelerinin yanında bu tür sosyal projelere de destek vermeleri, halkın içerisine girmeleri bizi mutlu ediyor. Sadece girişimci iş kadınları ve birkaç kuruş ortak çalışma yapsın istemiyoruz. Önümüzdeki çabamızın birisi de şudur. Tüm sivil toplum örgütlerini bu tür kuruluşlarla, girişimci iş kadınları olsun, Rotaryanlar olur, Soroptimist olur, Cumhuriyetçi Kadınlar Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği, Mühendis Odaları, tüm geniş kapsamda bir araya getirmek. Mersin'de böyle bir oluşum bugüne kadar olmadı. Ayrı ayrı çalışma yapıyor kuruluşlar. İstiyoruz ki biz çeşitli vesilelerle bu kuruluşları çoğaltalım istiyoruz. Aynı alanda bir araya toplayalım istiyoruz. Kaldı ki burada şu anda bile görüyorum ben. İçimizde birçok değişik kesimden dernek ve kuruluş temsilciler var. Oda başkanlarımız var. İşte bunu istiyoruz. Özlediğimiz olay bu. Bu kardeşliği yerleştirelim. Barışı yerleştirelim. Artık savaş olmasın. Herkes mutlu olsun. Bugünkü gibi şu anda görüyorum ben insanlarımız yüzünde arzu ettiğimiz bir gülümsemeyi maalesef göremiyorum. Fazla bir mutluluk göremiyorum. İstiyorum ki bundan sonraki etkinliklerimizde halay çekilsin, oynansın, şarkılar söylensin ve insanlar güler yüzlü olsun istiyoruz. Gülen yüzümüz olsun istiyorum. Bize verdiğiniz destek için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hepinize sevgi, saygı sunuyorum.